Uyuz hastalığı, Sarcoptes scabiei adını verdiğimiz bir tür akarın neden olduğu kaşıntılı bir cilt hastalığıdır. Tüm dünyada yaygın olmakla beraber kesinlikle kötü hijyenle ilgisi bulunmamaktadır. Uyuz tedavisinde aile boyu tedavi ve bütün evin uyuz mikrobundan arındırılması esastır. Uyuz tedavisinde klasik olarak genelde topikal kremler ve losyonlar kullanılmaktadır. Bu krem ve losyonlar genelde baştan aşağı çocuğun tüm vücuduna sürülür. Kaşıntısı ve huzursuzluğu fazla olan çocuklarda kaşıntı giderici ilaçlar ağızdan verilebilir. Genelde haftada 2-3 defa bu krem ve losyonlar kullanılarak hastalık tedavi edilmeye çalışılır. Son yıllarda artmakta olan uyuz hastalığında kullanılmakta olan topikal tedavilere, yani krem ve losyonlara karşı uyuz mikrobu direnç geliştirdiğinden dolayı yeni tedavi yöntemleri geliştirilmiştir. Bir antiparaziter ilaç olan ivermektin bunlardan bir tanesidir. Özellikle son yıllarda dirençli uyuz vakalarında kullanma kolaylığı olan ve etkinliği yüksek olan ivermektin ağızdan tek seferlik verilir ve gerekirse 2 hafta sonra tedavi tekrar edilir. 15 kilogram üzerindeki çocuklarda onay alan ivermektinin hangi çocukta kullanılıp kullanılmayacağına ve dozlamasına kesinlikle hekim karar vermelidir.